Keşke şu arazi olsa ya dedim. Geliyordum böyle yavaş yavaş. Sağdaki mi soldaki mi eminsizlik içinde. Haritadan bakarak yolumu alarak. Ve bir de baktım köşe parsel. Bir yolu o, bir yolu bu. İşte dedim tam istediğim arazi. Tam olmasını istediğim arazi. Şuraya bakın. Neredeyse dümdüz ve 180 derece Kaz Dağı manzarası. Akla zarar. Köye desen 600-650 metrede köy evleri başlıyor. 1 kilometre git 350 metre daha köyün bakkalındasın, camisindesin. Etrafı badem ağaçları. İçinde bağ kalıntısı, bağ yapmaya muhteşem elverişli. Köy dedik köy. İşte köy burada. Herhangi bir araçla gelebilecek durumda. İşte arazimiz dikdörtgen, hemen hemen kare. Buraya bir tiny house koyarsınız OG belgeli. Olur biter. Elektriği nereden alırız Ali Bey? Güneş panelinden falan. Su derseniz şebeke suyu kullanabilirsiniz. Ya da burada sondaj çalışması yapabilirsiniz. Bu bölgede, tam da bu bölgede bir arkadaşımız 30-40 metre derinliklerde su buldu. Bulunabilirliği yüksek. Eğer burada olsaydınız ne hissederdiniz onu anlatmak için biraz zoom yapayım. Şöyle bir manzara. Şöyle bir görkem var efendim. Burada bağ dikebilirsiniz, lavanta dikebilirsiniz. Bölgede çok lavantacılık da var. Arı koyabilirsiniz. Hayvancılık yapabilirsiniz. Etrafta mera var, orman var. Keçi besleyebilirsiniz. Başka başka. Kuru tarım zaten yaparsınız. Tek tük meyve ağaçlarınız olur. Armut, elma vesaire. Çok bol su isteyecek bir durumunuz yok zaten 1500-1700 metrekarede her tarafı doldursanız kaç tane ağaç koyacaksınız. Ama burası meyveciliğin merkezi falan değil yani sonuç itibariyle su oranı bakımından Serhat Çırpılar gibi değil. O dağ içinde kalan köyler gibi değil. Burası dağa sırtını dayamış köylerden değil. Dağ bir adım dışarıda olduğu için dışarıdan bakan, böylece panoramik olarak muhteşem bir görüntü veren. İşte efendim Serhat'ta falan orman görüntüsü vardır ama bu genişlikte bir görüntü bulamazsınız. Bunu sevenler için de bu muhteşem. Zeytin yetiştirebilirsiniz ona keza. Çok su istemeyen bitkilerle insanlarımız burada tarımla uğraştılar. Bu arada az önce bu bilgileri verirken arazimizin sınırlarını geziyordum. Arazimizin sınırları zaten telle veya işte çalı çırpıyla çevrili durumda. Hani anlatmadım bakın işte şimdi dönüyorum diye. Arazimizin bir sınırına geldim diye ama umarım zaten hissettirebilmişimdir. Gördüğünüz gibi iyi kötü bir telle çevrili bir arazimiz.
Arazimizin sunumuna son veriyorum. Herkes için hayırlısı olmasını diliyorum. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.